İllegal. Diss track. Yo. Başlıyoruz. Hayırdır aslan, oradan buradan prim kas, para kazan. Oturup arkana yaslan, ak kurdun köleleri, çektirtmeyin bombanın pilini. Aynen kanka, ne oldu? yedi yüz aboneye yakın bir abonem oldu. <laughs> Öyle boş yapmayacaksınız lan. Bok atarsınız anca masum kanallara. İcraata gelince de tamam abi bir daha olmaz. Ulan sen de bir neyse. R yapmayacaksınız. İşiniz gücünüz izlenme ve prim olmuş oğlum. Ha ek olarak da insanları doldurup birilerine sallamak. Boktan eleştirileriniz neye yaradı bir bak. Çakarım doksanı, atarım disi hiç beklemediğin anda. Sonra da bir bakarız komada. <laughs> Aman ha, aptal eleştiri kanalı. Senin yüzünden çocuk ekmeğinden oldu. Hiç mi vicdanı sızlamadı lan, hiç mi? Kapak aynı, videonun başlığı aynı. Ama gel gelelim video farklı. Niye acep? Siz izlenmeyle ve takipçiyle kazanırsınız. Ben ise tecrübemle, anladığım dilden. Ne oldu, TikTok'ta yüz takipçi kaybettin. Sana arşive bak dedim ama artık çok geç be brom. Yazarım, atarım, silerim. doksana da çakarım. Hadi bye. <laughs> Bundan sonra böyle.